Şimdi çıkmış birisi bana diyor, o diyor, hep Müslümanlarla uğraşıyor diyor. Gavurlarla uğraşmıyormuşum ben. Peki papazın size ne kadar zarar var? Hahamın size ne kadar zarar var? Bartelemos'a kim kandı bugüne kadar? Ama İslamoğlu'na herkes kandı. Adnan'a herkes kandı. Öyle mi şimdi? Halis Aydemir'e hala Diyanet'in en üst seviyesine görev vermişler. Ayet olsa diyor, aklıma sorarım, reddederim diyor. Diyanet İşleri Başkanı arıyor, bu adamın çok ilmi var ya, bunun aleyhine konuşmayalım diyor. Memlekete bak! Memlekete bak. Öbürü de çıkmış, köye İsmail Ağa'nın adamı. Bu diyor, hep diyor, Müslümanlarla uğraşıyor, gavurlarla uğraşmıyor. Ya ben size sakın Bartelemos'u dinlemeyin desem, fuzuli olmaz mı? Burada İmam-ı Azam kimlere reddiye yaptı? İmam Maturidi kimlere reddiye yaptı? Mutezile, Cebri, 72 fırka. E şimdi sen İmam Maturidi, İmam Eş'ari, İmam Şafii, Ahmed İbni Hanbel niye hapiste yattı? Ahmed İbni Hanbel niye kırbaçlarla hapiste yattı 2 sene? Kur'an mahluktur diyen Mutezile'ye karşı. Şimdi bu kadar asr-ı saadetten gelmişik. Hiç papaza, hahama reddiye yapan sahabeden müçtehit duydunuz mu? Onların zaten dinleri batıl. Onları şahsi olarak isim verip de reddiye yapılır mı? Hep dini yok zaten adamın. Ama burada içimizde Diyanetinde olsun, tarikatların içine girmiş, efendim bütün vakıf ve derneklere girmeye çalışan neler var? Zihniyetler var. Ne yapacakmışım ben? Bana akıl öğretiyor. Ben ona özel telefon açacakmışım. Telefonda düzeltmeye çalışacakmışım. Kardeşim, senin bu dediğin laf mı? Salata olsa kim yer? Telefon açacakmışım. Ben Nurettin Yıldız'dan teke tek oturdum konuştum. Ama adam hala ne dedi? Peygamber dedi, mürşidi kamil değil dedi Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu ben telefonla nasıl düzelteceğim? Adam videoyla paylaşmış. Bunun videosunu yüz binler, milyonlar izliyor. Bu izlendikten sonra bunu evde söyler teke tekte, ben de onu düzeltirim. Gavurlarla uğraşmıyormuşum, Müslümanlarla uğraşıyormuşum. Hangi Müslümanla uğraşıyorum? Mustafa İslamoğlu'yla uğraşıyorum. Buna Müslüman diyorsan. Adnan'la uğraşıyorum. Müslüman diyorsan. He? Cemil Kılıç'la uğraşıyorum. Müslüman diyorsan. Meryem Validemiz çift cinsiyetliymiş, kendi kendine çiftleşmiş diyen adamla uğraşıyorum. Müslüman diyorsan. Mehmet Okuyan, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.